Ameliyatlık hasta sayısı da az değil mi? Yani sizin nedir gözlemleriniz hocam klinik olarak?
Evet, evet. Evet. Yüzde dört beş.
yüz hastadan dördü beşi ameliyatlık.
Dördü beşi ameliyat gerekiyor. Evet. Ha.
Onun dışındakiler ameliyatsız kurtulabiliyorlar yani, değil mi?
Evet. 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 Kesinlikle. Şimdi dediğimiz gibi biz hastaya fıtık tanısı koyduktan sonra ve bunun nörolojik muayenesini yaptığımız zaman eğer hasta gerçekten defekt meydana geliyorsa, ilerleyici e, bulgular gelişiyorsa, e, hastaya zarar verme durumuna geldiyse artık cerrahi kısmı belirliyoruz.
Hı hı.
Cerrahi kısmı belirledikten sonra eğer hastada herhangi bir sıkıntı yoksa e, bazı hastalar üç hafta içerisinde fizik tedaviyle e, ya da ilaç tedavisine yanıt verebiliyorlar.
Hı hı.
Ama bazı hasta grupları var. Onların tabii ki e, fıtık dereceleri biraz daha ileri ama cerrahilik değil. Bu sefer algolojik yöntemlere hastalara yardımcı oluyoruz.
Başvurmak gerekiyor değil mi? O zaman hocam bu algolojik yöntemlerle biz ne anlamalıyız? Nelerdir bunlar? Yani ameliyat değilse, ilaç da değilse, fizik tedavi de değilse o zaman nasıl olacak? Nasıl yapılacak?
Evet, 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 evet.
Nasıl uygulanacak?
Şimdi fıtık oluştuğu zaman, e, sinire disk tarafından baskı uygulandığı zaman orada bir enflamasyon meydana geliyor. Yani e, steril bir iltihaplama meydana geliyor ve orada ağrı medyatörleri, ağrıyı oluşturan maddeler etrafa salgılanıyor.
Hı hı.
Biz buraya e, çeşitli yöntemlerle e, e, steroid uyguladığımız zaman buradaki enflamasyonu azaltıp, şişkinliği azaltıp sinir olan basıyı azaltabiliyoruz ve insanlar rahat edebiliyorlar. İlk en basit yöntemimiz bunlar.
Hı hı.
Bunlar da mesela biz hastaya e, ameliyathane şartlarında günübirlik tedavide yalnız e, sırt bölgesinden, omuriliğin arka tarafından ya da sinirlerin çıktığı yerden e, görüntüleme yöntemi eşliğinde iğneyi yönlendirerek oraya steroid verdiğimiz zaman kortizon, halk dilinde kortizon diyorlar daha çok. Kortizonu verdiğimiz zaman enflamasyon azaldığı için otomatikman insanlardaki ağrı azalmış oluyor.